Son dönemde Simpsonların kehanetleri ortalıkta dolanmaya devam ediyor. Son Kahramanmaraş depremi sonrası gündeme gelen ve Türk bayraklı bir geminin kaptanının Kahramanmaraş'a yetişmek üzere olduğunu bildiren sahne çok konuşulmaya başlamıştı. Simpsonları aratmayacak bir öngörü de Kurtlar Vadisi'nin eski bölümlerinden geldi. Dizide söz konusu sahnede Tuncay karakteri Polat Alemdar'a Büyük İstanbul depremi ve Kanal İstanbul projesinden söz ediyor. Tuncay ifadesinde bu proje İstanbul'un içinde yeni İstanbul'u yaratmak, deprem riski taşımayan şehrin Karadeniz'e yakın tarafına bin gökdelenli bir adacık yaratıp tıpkı Manhattan gibi şehri oraya taşıyıp doğal ve kültürel İstanbul görüntüsü haricindeki her şeyi yıkıp depremdeki insan kaybını en az seviyeye indirmek sözlerini kullanıyor. Bu sahnenin gündeme gelmesi sonrası sosyal medya kullanıcıları Simpsonlar'da kimmiş yorumları yapmaya başladı. Bilindiği üzere Kurtlar Vadisi koronavirüs sonrası popüler hale gelen maske konusuna da geçmişte atıfta bulunmuştu. Diziyle ilgili detaylar böyleyken Kurtlar Vadisi'nin yeni bölümlerinin önümüzdeki aylarda ekranlara gelmesi bekleniyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.